Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sadece ve sadece proların oynadığı bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı tabii ki de ne yapıyorsunuz? Unutmuyorsunuz. Hemen arkadaşlar böyle bir video TikTok pro anladım. Arkadaşlar ilk defa oynuyorum. Hiç bu. Bu ne? Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım ama. Hemen arkadaşlar speedrun falan mı yapalım? Parkur, evet. Biz parkurun prosu olduğumuz için Androp Ediye ee, bence şu tamam. Arkadaşlar bu pro olacağız. Ee, oyun eğitimine hoş geldiniz. Hoş bulduk. Burası sohbet penceresini açar. Evet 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 evet. Evet, haritayı gizleyip göstermeyiz falan filan. Burası ayarlar penceresini açar. Evet. Evet, burası senin hızını gösterir. Tamam. Tamam tamam tamam. Bir daha gösterme. Şimdi hmm, tamamdır. İleri hop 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 pro. Hop. Niye hemen öldük lan biz? Tamam. Hiç merak etmeyin. Hop hop pro. Çok oy, oyun çok pis dönüyor kendi kendine. Hop. Hop. Arkadaşlar. Pro pro. Allah'ım ya, hep hepsi bağırıyor. Hayır ya, ben zıplamadım. Hop. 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 Dur. Hop. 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 Hemen arkadaşlar. Hazır mıyız? Harita tam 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 tam. Harita tam tam. Ya abi. Tamamdır arkadaşlar. Pro gibi oynayacağım. Hop. Ya abi. Hop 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 hop. Evet. Ben noob muyum ya? Hop. Ya hadi çok katlama. Hepsinden hepsinden geçiyor. Hepsinden. Hepsinden geçtim. Wow. Evet, şu anda iğrenç bir... Hayır. Tamam, burası artık benim için bir çerez oldu. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Evet kanka, çerez değil mi? Hemen. Ama çerez arkadaşlar yani burası. Hop hop. Bu elimizdeki bıçağı anlayamadım. Olayı ne onun arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hadi sonunda bir boss falan mı çıkıyor? E, ilk önce bir git diyor. Tamam. Sonrasında ise atlıyorsun. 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 At.
Ya hay ben güzel bir oyun olmasını istiyorum. Ağlayacağım. Hadi. Evet. Pro. Noob da değil, pro da değil. Of, tamam tamam. Come on, come on, come on. Durmam lazımdı orada benim bence. Ama arkadaşlar burası benim için bir çerez olduğu için hemen pro gibi geçiyorum. Hop, tabii ki de bıraktım. Ay. Bırakınca duruyor. O şey de duruyor. Hemen arkadaşlar gidiyorum. Hop. Bıktım arkadaşlar, yeter. Al, al işte ya. Hepsi onların suçu. Az önce annem gelmiş, diyor ki yemek yiyor musun? Lan az önce yedik ya. Allah'ım ya, boş verin arkadaşlar. Hadi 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 oğlum. Ya ben noob muyum ya? Vallahi Allah beni noob yaratmış. Ya şöyle gidince herhalde sonsuza dek gidiyor. Wow, hop durdum durdum. Şimdi hemen geri çekilelim. Kızım şu anda yüzde altı yüz altmış yedi kilometre hızla bir rekor gelecek. Hadi bakayım. Hop hop hop. Tamam. Tamam tamam. Şu an ne olacak? Anladım. Okey. Hadi bakalım. Biraz geri. Hente kavadiyende. Tıfışt pıvadı gabiyende. Tıfışt tavakı gabiyende. Az. Oh, oh, çok hızlı. Lan yine aynı yere geldim. Bu ne biçim mantık? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Hadi. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim. Hii. Öldüm. Benim adım Player değil. Samet. Ama arkadaşlar ben bu oyunu bitireceğim. Herkes herkes görecek diyorum tam. Gidiyor video diyor ki asıl herkes beni görecek. Hemen. Proyum ya ben. Arkadaşlar adı üstünde Bhop Pro yani. Ben benim gibi prolar arkadaşlar bu oyunu oynayabilir. Öneriyorum bence. Hiç zor değil. Hiç zor değil. Zor diye bir şey yok. Var. Ya. Aa, ulan ne oldu? Tutundum. Dur hemen. Tamam buradan. Buradan sos dedik gidelim şöyle. Tamam buradan gidelim. Hop. Hop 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 yavrum. Yes yes fish. Fish cibili fish cibili double double.
Şu anda son anda durdum. Yeter! Yeter lan! Tam da mesaj geldi. Wow! Hem de kıvadıyım be. Ya abi orada da ölünmez. Hem takıda beğendiz. Yine arkadaşlar çerez olduğu için buralar bana göre beş dakikada gördüğünüz gibi beş saniyede geçtim. Abi senin hızına başlarım ha. Hızlı yapma. Arkadaşlar az önce nasıl geçtiğimi hatırlıyorsunuz. Durdum. Sonrası dedim ki tamam. Wow. Uy. What? Hemen pro. Bhop pro bebeğim. Ya hay. Oyunu kazan ama işine yeter çerez hani senin için buralar diyenler varsa arkadaşlar. Çerez çünkü bakın. Gördüğünüz gibi hop kafa atacağım. Of, duvara kafa. Noob Samet, Noob Samet. Herkesi yenen Noob Samet. Benim adım Noob. Hop tut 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 tut. Du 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 du. Geliyorum bebeğim. Wow, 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 pro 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 baba proyum ben. Hemen ters takla dön ve bitti. Elindeki bıçağı ne, ne hava mı atıyorsun? Oh. Yeter artık. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Buradan gidilmiyor mu lan buraya? Hiçbir yerde mi? Evet. Of. Geldim. Kendi sakin oynamalıyım yoksa ebemi yapacaklar. Hop hop. Ne oluyor ya? Ne oldu?
Ya ben eski yerime dönmek istiyorum. Tek checkpoint falan olsa. Total game ne? Zaten yeniliyorum. <laughs> Noob muyum ben? Oraya geçemiyoruz nedense. Ama arkadaşlar şu anda dünyadaki en hızlı biriymiş gibi davranacağım. Hop. Sadece bir yerlerde duracağım. Anda yönde. Hadi. Dursana bir. Şunların üstüne atlanıyor mu? Ya basıyorum, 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 basıyor amca. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olun arkadaşlar. İlk başta söylediğimi hatırlamıyorum. Şimdi söyleyeyim. Arkadaşlar böyle videonun daha iyisinin ve daha güzelinin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Cidden de arkadaşlar neden abone olmuyorsunuz anlamadım. Bir abone gelmiş. Ee, son birkaç hafta içinde veya birkaç gün içinde arkadaşlar. Onun için arkadaşlar abone olun. Ki böyle videonun daha güzel gelsin. Evet. Bu ne? Bu ne bu ne? My Man diyelim arkadaşlar. İki dakika daha oynayalım, sonrasında ise bırakırız. Just house. Easy. Close. Easy. Stone. Ay vallahi oldu be. Ne lan? Buralara mı çıkacağım? Yo. Line diyor. Wow. Wow. Oh my god. Oh my. Oh my god. Lan oğlum çerez çerez. Yeter. Buralar benim için cidden de bir çerezit. Lan havalar değişip değişip duruyor. Hemen. Ya hayır. Son üç basamak kalmıştı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on çok mantıklı. Aa, Silver dört mü? Silver dördüm ben. Hadi. Evet. Easy. Vay ne? Lan anasını avradını. Aa geldim. Hop. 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 Hmm, şimdi daha değişik bir yer. Güzel. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Du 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 du. Du du du. Sakın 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 sakın.